Selamünaleyküm, kolay gelsin. Selam, kolay gelsin.
Altına bak.
Ya dur yavaş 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 dur yavaş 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 yavaş.
Yanından kız geçiyor ya.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, bereket olsun. Selamünaleyküm, kolay gelsin, bereket olsun. Ya Allah, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptın Ahmet?
Oo Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın.
Ne yapıyorsun abi? Sen nerede kaldın?
İyiyim abi, iyiyim.
Onun açıklamasını bana yap bakayım.
Aha, abi vallahi yatırdım. Ya ben ama buradan sana söyledim ben.
Senin gırtlağını alırım, haberin olsun.
Tamam peki tamam. Tamam hadi tamam.
Senin gırtlağını alırım.
Tamam abi. Tamam bu sefer bağışla. Biraz ne kadar geç kaldım ben. Tam ne kadar?
Mehmet abi 45 dakika geç kaldın.
Tamam olabilir olabilir. Kızacak bir şey yok.
Otur bakayım.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Otur bakayım, otur bakayım, otur bakayım.
La ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gömleği bugün ütüsüz giymişsin.
Bismillahirrahmanirrahim. He, bırak böyle.
Niye? Niye?
Abi ben işçi adam mı ya?
E tam işçi adamsın da babam benim bu saatte kadar gelinir mi?
Ben işçi adam babam benim. Kardeş bir şey diyeyim mi? Kardeş bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Sinan, lan ben sizi çok seviyorum. Niye böyle? Çok seviyorum.
Bırak bu işleri ya.
Allah belanı.